Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programımızda konumuz ekonomi olacak. Ekonomiyi konuşacağız. Değişen dengeleri biraz konuşmaya çalışacağız. Ben kendimce yorumlamaya çalışacağım. İlker Bey'den teyitlerini isteyeceğim. Bakalım nasıl bir sohbet olacak. İlker Açıkbaş konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim güzel davetiniz için.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz o değerli vaktinizi bize ayırdığınız için.
Sağ olun.
Şimdi ekonomiyle ilgili biraz konuşalım diyorum ben.
Tabii buyurun.
<laughs> Ama ondan önce sizin bu mesleğe nasıl başladınız, neler yaptınız, neler yapıyorsunuz? Oradan başlayalım, sonra konumuza geçelim.
Tabii. Başlamadan önce de sizinle kısa bir sohbet ettik. Ee, Aksaray'da babamızın yanında e, tamirhanede başlayan eğitim hayatımız İstanbul'da yine devam etti. Ee, esnaflığı ve ekonomiyle ilgili genel tutumlarımızı tabii ki aileden, babamızdan öncelikle öğrendik. Bu süreç ekonomiye olan ilgimizin artması dolayısıyla e, iktisat okumamıza, daha sonra da işletme yüksek lisansı yapmamıza ve sonra da eğitim hayatında devam ederek ekonomiye olan ilgimizle beraber eğitim hayatı içinde kalmamıza sebep oldu. Sürecin şu noktasında tabii üniversitede görevli olarak devam ediyoruz. Birçok ekonomik kurumla dünya üzerinde ortak paydada buluşup yatırım danışmanlığı yapıyoruz. Aynı zamanda uluslararası para piyasalarını takip ediyoruz. Dünya borsalarını takip ediyoruz. Ve dünyadaki gelişmeleri, ekonomik gelişmeleri takip etmeye çalışıyoruz.
Evet, şimdi e, ekonomik gelişmeler aslında dünyada e, evet bir ayrı konuşulur ama Türkiye apayrı bir konu olacak bizim için gibi geliyor bana.
Evet.
E, çok değişiyor dünyada her şey tabii ki. Yani e, Türkiye'de değişiyor. Bu değişime ayak uydurmak gerekiyor ama tabii bu değişimden kasıt ekonomide neler oluyor mesela? Ekonomide neler değişiyor?
Ekonomi, üretim ekonomisi baştan aşağıya bir değişime giriyor. Fark etmişsinizdir zaten. Pandemi süreci bunun aslında duraksama noktası değil, belki de bir bitişin başlangıç noktası olacak gibi gözüküyor. Üretim süreçlerinin değişmesiyle beraber sevkiyat süreçleri ve para süreçlerinin de değişeceğine tanıklık edeceğiz büyük ihtimalle. Bunun yanında fark ettiğimiz iş hayatı süreçlerinin değiştiğini göreceğiz. Ona adapte olan bir dünyayı göreceğiz. Eğitim süreçlerinin değiştiğini ve ona adapte olan yeni bir dünyayı göreceğiz. Paranın kavramının baştan aşağı değiştiğini ve ona adapte olan bir dünyanın olduğunu göreceğiz. Ve sağlık sektörünün buna uygun olarak dünyada farklı bir yerde konumlandığını belki fark edeceğiz.
Son iki yılda fark ettik ki e, para amaç için kullanıldığı zaman faydalı ama bu tarz durumlara dünyanın e, hazırlıklı olmadığını ve hazırlıksız yakalandığı bir durumda da paranın hiçbir işe yaramadığını e, gördük. Önemli olan insan sermayesi e, olarak gün yüzüne çıktı. E, insana olan değerin artması gerektiğini ve insanların daha iyi yetişmesi gerektiğini kavradık. E, birçok devletin, ulus devletin, hatta krallıkların bu konuda yetersiz kalan altyapıları olduğuna şahit olduk. E, bu da sağlık sektörünün yükselmesine, yıldızının parlamasına sebep oldu. Bundan sonraki süreçte belki adalet, dünya üzerindeki hukuk sistemi değişecek, adalet sistemi değişecek. Bunlara şahit olacağız. Belki bunların bağımsızlaşmasına e, tanık olacağız. Sağlık sektörünün, eğitim sektörünün ve adaletin devletlerden bağımsız birer yapı haline dönüşmesini belki e, göreceğiz, beraber izleyeceğiz. Çünkü bunların bu süreçte e, gerekli şekilde işleyemediğini, sendelediğini, yetersiz kaldığını, altyapılarının yetersiz olduğunu gördük. Tabii halkların ve toplumların bu, bu süreç içerisinde bu yetersizliklerle büyük kayıplar yaşadığını gördük. Bireylerin zenginleşmesinin ne kadar önemli olduğunu bir kere daha gördük. Kurumların yeterince hazırlıklı olmadığını gördük. Ve eğitimin yeterli olmadığını gördük. Bir sonraki dönemde bununla ilgili yeni gelişmelere hazırlıklı olmalıyız. Tabii bunun altyapısının çalışmalarını muhakkak e, görünenin düzeltilmesi için yapılan çalışmalar mevcuttur. Onu da takip ediyoruz. Ama yeni dönemde uygulanacak sistemin bir önceki sistemden çok daha farklı olacağı da ortada.
Evet. Biraz e, ihtiyaçlar da değişiyor sanki dünyada, değil mi?
Evet, evet,
E, yani biraz meslekler değişmeye başladı, yeni yeni meslekler çıkmaya başladı gibi.
evet, evet,
E, yani bu ekonomik süreç acaba bu geçiş dönemi ne kadar sürer? Şimdi bütün dünyada ayrıca yükselen bir enflasyon var pandemiden sonra.
evet.
E, ülkemizde de var ama tüm dünyada da bu böyle.
Evet.
Bunların sebepleri e, neden olabilir?
Sebep ve sonuç ilişkisi tabii ki e, sermaye kapital dediğimiz kısmın belli bir zümrenin elinde birikmiş olmasından, yani tabana yayılmamış olmasından kaynaklı olduğu e, ve bu zümrenin fiyatlar üzerindeki manipülasyon hareketlerinin olduğu görünüyor. Bizim gördüğümüz, benim gördüğüm. Bunun için bireylerin zenginleşmesi, halkların zenginleşmesi bu süreçte en önemli etken. Dünyada yeterli para yok mu? Dünyada yeterli para vardı. Daha da fazlası basıldı. Ama bu bireylere yansımadığı sürece enflasyon e, olayı kolay kolay düzelmeyecek. Tabii ki enflasyon olayı e, belli bir zümrenin e, ellerindeki büyük miktarlardaki e, mal ya da mülk ya da gayrimenkulün fiyatlarını yukarı çekmesinden kaynaklanan bir durum.
Düzelmeyecek.
Yani paranın eksik olmasından kaynaklı bir durum olduğunu zannetmiyorum.
Dağıtımla ilgili sıkıntı var değil mi?
Evet, dağıtımla ilgili bir sıkıntı var.
Hep konuşuluyor.
Bunu da pandemi sürecinde çok net bir şekilde gördük. Tabii devletlerin de dağıtım kanallarının yeterli olmadığını, gerekli şekilde aktarılamadığını bireylere gördük. Bu sürecin düzeltilmesi sonucunda tabii ki çabuk ve hızlı bir toparlanma olacağını düşünüyoruz. Bu toparlanma nasıl bir sürede olur? Bu pandemi süreciyle değişen her türlü yapı ile beraber ekonomi de değişecek tabii. Ekonominin de değişmesinin temelinde elektronik ortamların kullanılmasının yaygınlaşması ve elektronik ticaretin, elektronik ortamdan yapılan ticaretin yaygınlaşmasıyla beraber dağıtım kanallarının ve merkezi noktalarda oluşturulan üretim tesislerinin dünyanın farklı noktalarına yayılacağını, daha küçük birimler halinde daha çok üretim tesisinin ortaya çıkması gerektiği, daha fazla depolama ve aktarma tesisinin ihtiyacı olduğu ortaya çıkacak gibi gözüküyor. Çünkü dünyada artık ulaşım ve ulaştırma noktasında deniz nakliyesi, tren nakliyesi, havayolu nakliyesi gibi kavramların ötesinde kavramlar hayatımıza girecek. İşte Amerika'da uygulanan saatte bin kilometre hızlarla giden tüpler var. Onlar başlarsa sevkiyatların belki gün içinde dünyanın bir ucundan diğer ucuna yapılması mümkün olacak. Bu teknolojiler hayatımıza girmeye başlayınca tabii farklı noktalara ilerleyeceğiz.
Dünya sanki biraz şöyle şekilleniyor gibi geliyor bana. Özellikle bu Çin'in üretimde işte senelerdir en önde gitmesinden dolayı da belki biraz düşündürüyor ama dünya sanki tek bir ülke olmaya doğru gidiyor gibi böyle bir görüntü var. Yani birileri üretiyor, birileri taşıyor. Bazı şey, örnek veriyorum, yazılımla ilgili bir durum varsa işte Hindistan'a uğramak lazım. İşte bir şey üreteceksek Çin'de üretmemiz lazım.
gibi, işte bir yerden geçeceksek mutlaka bu Türkiye olması lazım gibi böyle e, sanki dünya tek bir dünya, tek bir ülke olacak gibi görünüyor biraz ama küresel de böyle mi istiyor?
Evet. Evet, vizyon noktasında.
O küreselcilik demek bu demek mi?
Küreselcilik demek bu demek mi? Onun tabii açıklaması bize düşmez. O, o noktada çok bir bilgimiz yok ama e, dünyadaki e, süreç, emek gücü, e, iş gücü dediğimiz eğitim alan gençlerin hareket etmesi sürecinin e, kolaylaştırılması ve eğitim sektörünün dünyada yaygınlaştırılması sonucu e, yeni nesil emek gücünün dünyanın her noktasında rahatça hareket edebileceğini ve bunun da dünyadaki ekonomik sistemi, üretim sistemini değiştireceğini zaten öngörebiliyoruz. E, tabii bu da sizin dediğiniz gibi e, eğitimle başlar, sağlıkla, adaletle devam eder ve o devletlerin e, sıkı uyguladıkları politikaların gevşemesi, insanların e, savaş sonucu zorla göç ettirilmesi değil de e, kendi istekleriyle serbestçe e, hareket etme kabiliyetlerinin arttığı bir dünya olacak görüntüsü var. Evet.
Değil mi?
Evet.
E, peki bizim e, şimdi ben konuklarımla genelde konuştuğumda da şimdi birazcık petrol artık e, çok gücünü kaybediyor gibi görünecek dünyada. Belli bir zaman elektrikli arabalar çıktığında işte elektrikli uçaklar, e, elektrikli gemiler, taşımacılık biraz yayılacak gibi bundan belki bir on yıl sonra ama petrol bu hükmünü biraz kaybedecek gibi geliyor dünyada.
Evet. Evet. Evet.
Veriler bunu vermeye başladı mı acaba, ekonomik veriler?
Evet. Ekonomik verilere de baktığımızda petrolün yavaş yavaş e, piyasadan çekileceğini, e, ölmez belki ama e, kullanımda dengeleme olacak, doğru söylüyorsunuz. Bu dengeleme de tabii tüketime yansıyacak ve fiyatlara yansıyacak. E, bu tüketimin de yaygınlaşması ve kullanıma girmesi dediğiniz gibi bir on yılı bulacaktır. Ama on yıl sonraki e, gençler, e, eğitim almış gençlerin petrolle ilgili hayatlarında çok bir şey kalacağını zannetmiyorum.
Evet.
Haklısınız. Evet.
Değil mi? O dünyadaki işte yok petrol şirketleri şöyle yaptı, böyle yaptıları biraz duymamaya başlayacağız gibi bir his geliyor bana, bilmiyorum konuklarımızdan aldığımız bilgiler.
Evet. Evet, evet. Ben de öyle düşünüyorum. Yani gıdalardaki ambalajların kullanımından, işte kullandığımız eşyalardaki petrol kullanımından birçok üründe artık petrolün yavaş yavaş hayatımızdan çıkacağını, doğal dengeler içinde hareket etmeyi yeni gençlerin tercih edeceğini ve o şekilde yeni bir dünya kurgulayacaklarını düşünüyorum ben de, evet.
Değil mi? Biraz da e, çevre hassasiyeti de e, çoğaldı artık.
Çoğaldı.
Ülkemizde de mesela Paris Antlaşması imzalandı yakın bir zamanda.
Evet.
Biraz hassasiyetler çoğaldı pandemiyle birlikte.
Evet.
Yani bunu e, değerlendirmek istiyorlar ama işte e, şu an bence böyle bir dengeleme ara dönemi yaşıyoruz gibi. İşte bir yerde elektrik çok lazım ama elektrik yetmiyor.
Evet. Evet.
Sürekli zamlar geliyor. Bir yerde işte gıda lazım ama gıda yetmiyor. <laughs> Bir yerde işte dengelemek lazım. Ya bir denge sürecindeyiz sanırım. Ekonomi de böyle mi gösterir veriler?
Evet, aynı sektörün tamamında, bütün sektörlerde aynı şeyi yaşıyor şu an dünya. Bir, sanki birisi dünyanın stop düğmesine basmış ve siz artık bu dengeyi sağlayın yoksa bir süre sonra o denge bozulduktan sonra geri dönüş olmayacak diyor bize. Ee, bu kurgunun içinde tabii e, birilerinin parmağı mı var yoksa hep bahsedilen Yaradan'ın parmağı mı var konusu tartışılıyor. Biz tıp camiasıyla da e, hocalarımızla da bunu çok konuşuyoruz. E, Yaradan'ın parmağı olduğu konusu daha öne çıkıyor. E, o zaman bu bireysel bir şey değilse, birilerinin yaptığı bir kurgu değilse demek ki artık bir e, <laughs> uyarı var. Dünyayı çok kirlettiniz, bu dünya daha fazla bu şekilde dönmeyecek. Artık siz kendinizi değiştirin, kullanımınızı değiştirin, yaşamınızı değiştirin. Size bir mola veriyorum. Yeniden hayata başlarken yavaş yavaş düzelterek, sistemi yenileyerek tekrar bir kurgu yapın diye bir uyarı olabilir. Doğru söylüyorsunuz.
Evet. Peki e, şimdi e, ekonomi bağlamında sormak isterim. Ekonomiden böyle herkesin anlaması gerekeceği bir zamanlar da mı geliyor? Ee, yani böyle biraz verileri okuyabilme, işte hareketleri görebilme. Çünkü bilgiye ulaşmak kolay ya.
Evet.
Belki eskiden örnek veriyorum. Şu an Brezilya'daki e, işte doların, euronun, altının, petrolün durumundan haberi olamayabilirdi belki bunlar elli yıl önce birisinin. Zor olurdu ya da ama şimdi on yedi yaşında bir çocuk bile buna bir birkaç saniye içinde ulaşabilir.
Evet. Evet.
Bu herkesin ekonomi bilgisine e, sahip olması gerektiğini gösterir mi sizce belli bir zaman sonra?
Aslında temel ekonomi bilgisi bizim alış ve veriş dediğimiz temel kavram üzerine dönen bir dünya e, kurulduğundan beri aynı şekilde ama ne alıp verdiğimiz noktasında değişen bir süreç var. Araya bir para sistemi monte ediliyor. O para sistemi üzerinden dönüyor. Bu para sisteminin kavramı da e, hemen hemen her yüzyılda bir değişmiş. Bu yüzyılda kullandığımız para sisteminin de değişeceğini bu süreçle beraber e, öngörürsek önümüzdeki süreçteki e, neslin artık bu para kavramını, bu ekonomi kavramını kullanmayacaklarını, yeni bir para ve yeni bir ekonomi kavramını kullanacaklarını anlamak çok zor olmasa gerek bizim için. E, O yeni ekonomi kavramı içinde Bilmeleri gereken, öğrenmeleri gereken temeldeki alışveriş kavramı için e, araya monte edilmiş olan kavramların e, her yüzyılda ya da her elli yılda bir değişebildiği, e, o tamamen eğitim, e, gençlere verecek eğitimle alakalı. Belki de onlar para kullanmak istemeyecekler ve para kullanmayacaklar. E, onlar farklı bir materyalle devam edecekler. Deniz kabuğuyla başlayan bu süreç e, işte altın, gümüşle devam edip ara bakır, kalay karıştırılan e, madenlerle devam edip günümüzde kağıt, pamuk haline gelmiş ama belki ileride farklı bir şey kullanmaya karar verecekler. Belki de hiç kullanmamaya karar verecekler. Onu artık onlar karar verecek. Ama eski ekonomi ve süreci öğrenmeleri, biraz bilgi sahibi olmaları yeni düzen için onlar da faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Gerçekten dediğiniz gibi artık para kullanımı çok enteresan bir yere geldi. Biz de bir, geçen gün ekmek alacağız.
Evet.
Üç kişiyiz. Cebimizden ekmek parası <laughs> çıkmadı. Çünkü paralar hep hesaplarda.
Evet. Evet.
Ee, sanırım evet, gençler de oraya doğru biraz gidecek.
Gidecek.
Ama bilgi işte oralarda çok önemli. Şimdi mesela o dijital para teknolojisiyle ilgili de herkes bir şeyler söylüyor.
Evet.
Ama bilgisi yok. Biraz bizim insanımız onu at yarışı gibi, iddia gibi <laughs> anladı maalesef. Çok mağduriyetler yaşayanlar oldu. Sanırım o blockchain teknolojisi de e, yer edecek artık. Yani çünkü ülkeler, devletler bir şekilde bunun önüne e, geçmiyorlar, geçmek istemiyorlar e, ya da o dengeyi artık buna göre ayarlamak durumunda kaldılar gibi mi görünüyor?
Evet. Evet, e, blockchain teknolojisi, yani yaygınlaştırılması, halka kullanım olarak yaygınlaştırılması önümüzdeki dönemde bir, bir sonraki dönemin kullanım e, çağında e, gençlerin kullanacağı e, teknoloji olarak düşünürseniz, gençlerin kullanacağı para sistemi olarak düşünürseniz söyleyebiliriz. Evet.
Ki o sistemde e, para en basiti, o teknoloji çok önemli bir teknoloji.
Evet.
Doğrulama teknolojisi, zincir doğrulama teknolojisi.
Evet.
Ama biz işte hiç <laughs> olaylara buralardan bakmıyoruz.
Çünkü biz farklı bir eğitimle büyüdük ve bizim büyüdüğümüz eğitimde kağıt, e, pamuktan elde edilmiş kağıt paralar ve metalden elde edilmiş demir paralarla e, belli bir yaşa kadar eğitim gördüğümüz için artık algı noktasında geriye dönüp o paranın e, işte sanal ortamdan elde edilen para olmasında belki henüz alış, alışamıyoruz, alışmak da istemiyoruz.
Evet. Evet, evet.
Biz bu devri belki bu şekilde kapatacağız.
<laughs> Bizden sonrakiler daha alışık olacak.
Evet. <laughs> Evet, mesela gençlere baktığınızda sanal oyunlarda, sanal paralarla, sanal kıyafetlerle, e, sanal oluşturdukları dünyalarda yaşamak onları mutlu ediyor.
on üç on dört yaşında milyonerler duyuyoruz zaman zaman, değil mi?
Evet. Evet. Evet, sanal, sanal e, dünyada elde ettikleri e, gelirlerle onlar yeni bir hayat kurma, e, yeni bir düzen kurma, yeni bir sistem kurma üzerine şu an kendilerini eğitiyorlar. Eğitim sistemi aslında onlara entegre olmaya çalışıyor. Yani onların geliştirdikleri bu dünyaya Biz devletler, uluslar, işte diğer dünyadaki kurumlar onlara ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Evet, evet, evet.
Onları takip etmekte fayda var. Onlar ne kurgulayacaksa, ne düzenleyecekse, çünkü bu dünyayı onlar yaşayacaklar.
Kesinlikle.
Diğerleri onların yaşadığı dünyada yan kurumlar olarak onlara destek olacak.
Peki e, iki soru sormak istiyorum size.
Tabii.
Şimdi programın başında siz de söylediniz. E, bu değişim var, e, gözlüyoruz. Orta sınıfla ilgili işte bir, bir şekilde birileri e, hareket ediyor ama ben şunu sormak istiyorum. Gençlerimiz, ülkemiz bu değişime, yeni başlayacak çağa hazırlanıyor mu sizce şu anda? Hazır mıyız çalışkanlık olarak işte o hıza, o e-ticarete, o dünyadaki veri hızına e, yetişiyor mu şu an gençler? Yani o yeni dönemde bundan bir on sene sonrası için hazır mı? Çünkü Türkiye için herkes çok iyi olacağını söylüyor her şeyin.
Her şeyin çok iyi olacağını söylemek güzel. Tabii bir noktada e, düşünmek, bunu düşünmek güzel. E, pozitif bir düşünce ama e, şu an eğitimin değiştiği noktada dünyada biz yeterli altyapıya sahip olmadığımızı fark ettik ama e, bu da eğitimin e, Türkiye'de belli kesimlere yeterli derecede sağlanamadığını ortaya çıkardı. Eğer bunu şu an sağlayabilirsek, e, Türkiye'deki bir, bir uçtan diğer uca e, aynı eğitim seviyesinde yetiştirebileceğimiz gençlere imkanları, altyapıyı sunabilirsek, o gençlerin her birisinden farklı bir dünya, farklı bir yapı, farklı bir bilgi, farklı bir kültür e, o dünyaya aktarılacak, yeni sanal dünya olacaksa eğer, e, yeni sanal para olacaksa, e, ama bunun altyapısını sağlamak tabii ki şu an mevcut olan e, ülkelerin görevi diye düşünüyorum. Onlar bu altyapıyı ne kadar iyi kurgulayıp gençlere bunu ulaştırırlarsa, ileride de bu gençlerin dünyaya katkısı daha fazla olur. Tabii bu süreci biz şu an yönetebiliyor muyuz? Umuyorum yönetebiliyoruzdur. Ama baktığımızda işte Anadolu'nun bir köşesindeki eğitim almaya çalışan öğrencimizle İstanbul'da ya da büyük şehirlerde eğitim almaya çalışan öğrencilerimizin aynı imkanlara sahip olmadıklarını görüyoruz.
Evet. Ortada.
Evet.
Evet. Biraz e, hızlı gelişiyor her şey. Yani bir şekilde e, dediğiniz gibi gençleri takip edebilmek, onlara yetişebilmek çok önemli.
Evet.
Hem e, yine siz söylediğiniz adalet, e, hukuk, ekonomi, işte bunların bu dengeleri o gençlerin fikirlerine yetişebilmesi bence e, belirleyecek önümüzdeki dönemi.
Adapte olması lazım. Evet, evet. Ee, tabii Kuruluş, Cumhuriyetimizin kuruluş döneminde e, Yüce Önderimiz Atatürk'ün yaptığı, oluşturduğu sistem e, nasıl bir sonraki yüzyılı da e, ülkemize şekil verdiyse, şu anda kurgulayacağımız sistem de Türkiye'nin ve dünyanın e, bir sonraki yüzyılına e, şekil verecek. O yüzden e, orada kullanılan temel mantık, yani en uçtaki e, vatandaşla e, diğer uçtaki vatandaşın aynı imkanlara sahip olabilmesini sağlamak altyapıda ve o çocukları bulup, bulup değerlendirip eğitime ve ülkeye katkı sağlayacak konuma getirmek bizim en önemli vazifemiz gibi gözüküyor.
Değil mi? Verimliliği arttırabilmek çok önemli.
Verimliliği arttırmak. O zaman Türkiye tabii ki e, yıldızı parlayan bir ülke olacaktır. Bunu sağlayabilirsek.
Kesinlikle. Ben inanıyorum. Ulu Önderimiz dediyse ki e, bu Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diye inancımızı kaybetmeyeceğiz o noktada, değil mi?
Evet. Evet. Kaybetmiyoruz. Evet.
İlker Bey, çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
E, çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun davetiniz için.
Sağ olun. Çalışmalarınızda başarılarınızın devamını dilerim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten bu değişen dünyaya ayak uydurmak, gençlerin fikirlerine saygı duyup onlara o altyapıları sağlayabilmek, verimliliği arttırmak çok önemli. Çünkü <clears throat> yıllardır Türkiye için konuşulan bir konu var. Genç nüfus çok fazla, potansiyeli çok fazla ama hep potansiyel anlamında kalmaması gerekiyor. O potansiyelimizi bir an önce artık açığa çıkarmamız lazım. İşte çok iyi bir fırsat belki de bu pandemi bizler için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.